Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma.
Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ilk makyaj videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şule Özdemir ve ben Yiğit Kılıç bir şeyler.
Bugün e, koleksiyon kanalında koleksiyonuma son kattığım bir parçayı tanıtacağım size. Kanalımızın ilk makyaj videosu olacak bu sayede de. E, Revolution'ın, I Love Revolution'ın Cinderella Disney Prensesi e, paletlerinden Cinderella paletini tanıtacağım.
Makyaj.
Profesyonel bir makyaj sanatçısı değilim. E, bu kanal bir makyaj kanalı değildir. Ama e, deneme yapacağız. Hatalarım olabilir. E, hatalarımı görürseniz yoruma yazmaktan çekinmeyin. <laughs> Bir de şimdi ben bu paleti e, nişanım için aldım. Nişanda kendi makyajımı kendim yapacağım. Bir tarafına farklı, bir tarafına farklı yapacağım. Hangisi güzel olmuş, hangisini yapayım onu da yazın mutlaka yoruma. Evet, o zaman hadi başlayalım bakalım.
Benle nişanlanacak.
<laughs> Şimdi önce şöyle bir paletin kutusunu inceleyelim. Storybook şeklinde. Şurada Disney Cinderella yazıyor. Mavi tonlarında. Önde işte Cinderella'nın resmi var ve altın renklerinde işlemeler yapılmış kutusuna. İşte I Love Revolution Disney Cinderella Face Palette yazıyor. Arkasında işte içeriği falan. Şöyle şuradan açıyoruz. Kutu tasarımı bayağı güzel. Bakın şöyle bildiğin storybook, hikaye kitabı şeklinde. Şöyle aynı resim, aynı işte altın işlemeler. Bu şekilde yandan şöyle gözüküyor. Sanki hikaye kitabıymış gibi. Bu da böyle ve içinde açalım. Aşırı güzel renkleri. Ee, sol tarafta çeşitli işte renkler var far paleti. Sağda da allık ve highlighter var. Ee, üçer farklı tonda. Ortada da Just Before Midnight yazıyor. Gece yarısından önce. Biliyorum ki makyaj e, videolarında bu ayrıntılar çok önemli değil ama dediğim gibi bu aynı zamanda bir koleksiyon parçası benim için. Hey.
Jelatin istiyorum.
Tamam. <laughs> Şurada Daydream, Ballgown, Gus, Bruno, Pumpkin, Lucifer, Fairy Godmother, Tremaine, Anastasia, Drizella, Glass Slipper, Midnight, Jack, Miracles, Royal, Prince Charming, Cinders ve Nightingale isimleri. Hepsi Cinderella masalıyla ilgili isimler. İşte kız kardeşleri olsun, farelerin isimleri olsun, işte ne bileyim balkabağı arabaya dönüşüyor olsun, gece yarısından önce dön olsun, işte cam ayakkabı olsun. Hepsi Cinderella ile ilgili. Burada da Allıklarımızın isimleri A Dream is a Wish, Waltz, Happily Ever After, Sonsuza kadar mutlu, Waltz dansları, A Dream is a Wish, A Dream is a Wish, Your Heart Makes. İlk sesim de çok iğrenç. Ee, highlighterlarda bibidi babidi bu. Evet. <laughs> Şimdi makyaj için öncelikle e, yüzüme ve göz altlarıma nemlendiriciler sürdüm. İşte Neutrogena'nın bu Refreshing Clear nemlendiricisini sürdüm yüzüme. Gözümün altına da bilmiyorum ne kadar doğru yapıyorum. Bu e, L'Oreal'in şu hyaluronik asitli e, şeyini sürdüm. Onu biraz vücut şey cildim yedi. Şimdi onun üzerine e, şey süreceğim. Bu kızarıklıkları, sivilceleri şey yapmak için seneler önce aldım. Hala üretiliyor mu bilmiyorum. Şu Oriflame'in e, çay ağaçlı stick'i var. Tarafı yeşil yeşil biliyorsunuz kızarıklıkları nötrlemek için. Çoğunuz benden iyi biliyordur eğer makyaj için geldiyseniz buraya. Yine de çok fazla ağır yeşil sürmek de istemiyorum. Biraz kapatıcı kısmını da alacağım. Böyle elimle yedireceğim. Şöyle bir Farmasi'nin e, fondöteni var. Ben normalde hiç fondöten kullanmam. B B kullanırım genelde ama bu nişan adı için bunu kullanacağım. Şimdi de denemek için böyle bir tester aldım. İnşallah bitmezse nişanda da <laughs> kullanacağım. Önce tabii alerji yapıp yapmadığını kontrol etmek için boynumda denedim. Yapmıyor gibi duruyor şu anda. Makyaj bloggerlarının kimisi diyor ki bunu elle sürün. Kimisi diyor ki fırçayla sürün. Arkadaşlar bunun hangisi daha doğru ben bilmeyen. Elle mi süreyim?
Bence elle. Videonun ismini de Şule ile makyaj öğreniyoruz yapalım.
<laughs> Olur.
Ya da Şule makyaj <laughs> öğreniyor.
Gözaltı kapatıcısı.
Sevgilim bir rakuna benziyor.
Bunun
O ne? <laughs> Üstünde ne yazıyor?
concealer yazıyor.
<laughs> Neyi conceal'lıyor?
Perfect yazıyor.
Şu an neyin videosunu çekiyoruz biliyor musun?
<laughs>
yedi yaşında bir çocuksunuz ve annenizin makyaj malzemelerini buldunuz. <laughs> Ne yapılır?
Ciddi makyaj arayanlar çok yanlış yerde şu an.
Bence videonun ben, bence videonun başında şey yazmalı. yedi yaşında bir çocuk musunuz? Annenizin makyaj malzemelerini mi çaldınız? Size en çok nasıl harcayabileceğinizi göstereceğiz. Evet, her yere sürün. O ne?
Aynı şeyi sürüyorum. Hoşuma gitti.
Dur, video bitince ben de süreyim bari. <laughs> Biraz da Rena'ya.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ciddi bir makyaj videosu istiyorsanız çok yanlış yerdesiniz. Ama paleti merak ediyorsanız ileri sarabilirsiniz.
Ama bence sarmayın çünkü ben arada saçma salak şeyler söyleyip insanları eğlendiriyorum.
<laughs> Şimdi sünger.
Ben o süngerleri görünce hep ısırmak istiyorum. Pudra ne işe yarıyor? Bir şey engelliyor.
Yeah.
<laughs> Döktün mü?
Hı hı.
Bir şey diyeyim, bence bu halinle makyaj kanallarının yüzde ellisinden daha iyisindir.
Nasıl?
En azından dürüst bir şekilde bilmediğini açıklıyorsun.
Bilmiyorum kardeşim, ne yapabilirim?
<laughs> Bence onlar da bilmiyor.
<laughs>
Normal pudra mı?
Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Maybelline New York'un Master Fix pudrası. Transparan pudralardan bu. Artık bunu da yaptıktan sonra göze geçiyoruz. Şimdi benim e, elbisem mavi. O yüzden böyle Cinderella paletini aldım mavi tonlarda diye. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir gözüme farklı, bir gözüme farklı yapacağım. Ee, hani hangisini yapayım onu deneyeceğim. Şimdi birkaç metot gördüm. Ee, yabancı kanallarda gördüğüm bir metot var. Onu buna sağ gözüme yapacağım. Türklerde gördüğüm bir metot var. Onu da sol gözüme yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hangisini alalım? Bence Royal'le başlayalım.
Alaturka, alafranga.
Böyle. Böyle önce bütün hepsini boyuyordu. Gördüğünüz gibi rengi bayağı güzel ve en önemlisi tozutma yapmıyor. Hiç toz yok yani şu an. Burada gözükenden bir tık daha açık gibi. Diğerine de Türk birinde gördüğümü yapacağım. Ona da yine bununla başlayacağım ama. Sadece ucunu boyuyorlar. Şuradan şöyle çıkıyor. Bu arayı boş bıraktık onda da.
yedi yaşında çocuk annenin, annesinin makyaj malzemelerini çalmış.
Ya o kadar kötü mü duruyor?
<laughs> Çok tatlı duruyor. Canavar su içiyor.
Şimdi ondan sonra bunu yapan yapıyor. Bunu yapanlar yapmıyor. Ee, şu yine concealer'ı alıyoruz. Ee, yine bak bunun iç tarafını boş bıraktık ya, buraya başka bir şey süreceğiz. Bunu e, o boş bıraktığımız yerleri bununla boyuyoruz. Üzerine yapıyoruz.
Makyaj küreği.
Bence Balgom. Sence?
Olur.
Cinderella'nın elbisesinin rengi. Nightingale nasıl? Bunu da ortaya. Şu dışına Midnight mı Miracles mı?
Aa, Midnight.
Tamam, birine Midnight yapalım, birine Miracles yapalım.
Tamam.
Buna Midnight yapalım. İyi, çok kötü oldu. Buna da Miracles yapalım. Şu an dört rengi de denedik. <laughs> Şimdi bunları karıştırmamız lazım. Karıştırmak çok önemli. Burada ilk defa açacağım bir karıştırma fırçası var. Bu fırçalar nereden biliyor musunuz arkadaşlar? Şu ikisi. Komik bir hikaye. Şimdi şey, e, bizim Facebook'ta falan böyle figür toplayanların, aksiyon figürleri falan toplayanların olduğu bir grubumuz var. Ben o gruptan Kadir Bey'den sağ olsun e, Marvel Legends koleksiyonumu resmen onun sayesinde topladım. Böyle yedi sekiz tane Marvel Legends figürü falan almıştım. Bunları yanına hediye olarak <laughs> koymuştu bana. Sağ olsun. <laughs> Şimdi karıştırma fırçasıyla karıştıralım.
Fırçaları nemli mi kullanıyorsun acaba? Üstünde Wet n Wild yazıyor da.
Marka o. Şimdi gözümün altına süreceğim. Gus mı, Daydream mi, Ballgown mu, Royal mi? Ya da Nighting Nightingale.
Ee, Balgon.
Tamam.
Hayret, ilk defa beni dinledi.
Hayır, Midnight'ta da dinledi. Tozutma yapmaması çok iyi.
<laughs> Tozutma ne demek, açıklar mısın?
Bunu sürünce toz toz kalkıyor böyle bildiğin. Üflemek falan gibi. Şu Prince Charming'i alacağım. Şuraya süreceğim. Bir tarafa Golden Rose'un dip liner'ını süreceğim. Bir tarafa da Rimmel'in eyeliner'ını süreceğim. Da bir tarafı komple buraya kadar sürelim, bir tarafı sürmeyelim.
Elime sen.
Eğleniyor muyuz gençler? Dalga geçiyor musunuz benimle?
Ben geçiyorum.
Bunun fırçası bayağı eskimiş.
O yüzden bir süremedim.
Hı hı.
Hep eski fırçanın suçu.
Yoksa ben biliyorsun yani.
Makyaj Master.
Tabii.
Makyaj Master. Ay, gözlerim ne kadar güzel.
Ee, ya elim kaydırdın gülmekten.
<laughs>
Hangisi daha iyi oldu sence?
Hmm, iyicene bana doğru döner misin? Bu taraf ya.
Alta Maybelline'in Maybelline'in The Colossal Go Extreme Mini süreceğim.
O ne işe yarıyor?
Rimmel işte kirpiğe sürüyor.
Ha, kirpiği kalın ve renkli ve uzun ve güçlü gösteren şey.
Öyle. Şu içine de e, şöyle daha büyük, benim gözlerim çok küçük olduğu için daha büyük gözüksün diye şey süreceğim, beyaz kalem. Şimdi e, üstüne bir kat daha şey süreceğim ben.
O ne?
Bu da rimel. Bu da Golden Rose'un e, Catwalk'u. Onun fırçası da böyle. Bu gözümde şu araya kalan kısmı Prince Charming'i sürdüm. Şu gözümde de şu gaz, bu rengi de merak ettim çünkü. Şu e, üstteki kaşımla kapağın arasında kalan kısma da bunu sürdüm. Sizce hangisi iyi? Bence sanki bu mu? Nişana daha uygun gibi.
Bence.
Yani tabii ki bu makyaj günlük hayat makyajı değil. Ama nişana sanki bu daha uygun. Sence? <laughs> Evet, artık yeter. Neredeyse bütün renkleri kullandım. Bütün mavileri kullandım yani, o kesin. Evet, hepsini kullandım bu arada gerçekten. Burada bronzer yok çünkü. In the Balm of Your Hand paletinden Bahama Mama var. Onu kullanacağım. Fırçayla yapayım.
Eşit oldu mu?
Herhalde olmuş.
Buralarıma da sürüyorum çünkü koca kafalıyım.
Hayır, senin kafan çok tatlı. Kocaman çörek gibi.
Kocaman. Küçük bronzer şeyiyle burnuma kontur yapayım. Allığı ne yapalım? Bence çok pembe kullanmayalım. Mavi pembe tam bir prenses olmaya <laughs> gerek yok. Ee, bir yanağıma şu Happily Ever After ve bir yanağıma Waltz'u süreyim. Happily Ever After aldım buraya.
Beyazı mı sürsen acaba diğerine de?
O be allık değil.
O ne?
Highlighter. Bu mu?
Evet.
Highlighter. Highlighter'da bence beyaz çok beyaz kaçar. Bu da biraz koyu bana göre. Beyazla bu ikisini birleştirip sürelim. Gözlerim zaten çok renkli olacağı için şey yapmak istemiyorum. Çok fazla. Çok mu az oldu? Hiç belli olmuyor mu?
Çok az oldu.
Hayır. Paletimiz bu şekilde. Bütün mavileri kullandık. <laughs> Ee, bir tek şu pembe A Dream is a Wish allığını ve Bobby <laughs> Söyleyince de komik oluyor. Bobby the e, highlighter'ını kullanmadık.
Hipiti hopiti.
Bibidi Bobby de bu. Ee, farı biraz abarttığım farkındayım. Sırf renklerini size göstermek için biraz acemice bir makyajımızdı. Son olarak bitirmeden önce tabii neyi unuttuk? Ruju unuttuk, değil mi?
Evet.
Ruju da. Rujdan önce ama şöyle bir suratı bir karıştıralım. Çok şey sürdüm çünkü. Şimdi bu fırçayı da deneyeceğim. Bu da concealer fırçası. Küçük yerleri hani aydınlatmak için falan. Buradan B B D'yi alıyorum. Şuraya B B D yapıyorum. B B D. B B D alıyorum. B B D yapıyorum. B B D oldu mu?
Bebedi.
Buraya B B D yapıyorum. Olmadı bence orası. Buraya yapalım. Buraya B B D yaptım. Hemen kaşlarımı bir şey yapmıyorum, kaşlarımı almadığım falan içinde. Yani tarayalım bari.
Senin gözlerin çok tatlı bir de. Çok tatlı.
He.
Gidip açayım mı?
Açtığım için teşekkür etmek.
Evet, teşekkür ederim. Eline sağlık. Çok şey yapmıyorum. Normalde açık tonlara kalem de kullanmam da bu nişan olduğu için kullanacağım. Overline'a gerek yok.
Overline'dan kastın şu bazı kızların dudaklarını büyük göstermek için iki santim pay verip dudaklarının <laughs> etrafından geçip sosise benzemelerimi.
Evet. Şimdi e, yarısına bir ruj, yarısına bir ruj süreceğim. Arada kaldığım iki ruj var. Biri e, Golden Rose'un on yedi numarası. Biri de <laughs> Golden Rose'un on altı numarası. Sağa on yedi ile başlıyorum. Buraya da on altıyı. Evet, e, son olarak da makyajımı sabitliyorum. E, L Y K T <laughs> bu marka nasıl okunuyor?
Light galiba.
Ben bilmiyorum. İşte bu markanın makyaj sabitleyicisi, makyaj sabitleyicisi mat olanı.
Light. <laughs> Açma gözünü. Sabit dur.
Ama benim makyajımı alır götürür ki.
Sen minnoş musun? Ha? Minnoş musun sen? Gözünü açamıyor.
Açayım mı?
Aç.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en saçma makyaj videosunu çektik. Ee, size I Love Revolution, I Heart Revolution'ın Storybook, Disney Storybook serisinden Cinderella paletini tanıttım ve bu paletten e, nişan makyajı yaptım. Sağ tarafımı, sol tarafımı daha çok beğendiniz. Gözde ve dudakta aynı şekilde. Yoruma belirtirseniz sevinirim. E, bu serinin diğer paletleri de gelecek. Benimle birlikte makyaj öğrenmek istiyorsanız beraber öğrenebiliriz. Takipte kalın. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı, beni Instagram ve TikTok'tan da aynı isimle takip etmeyi ve videoya yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Gördüğünüz hatalarım varsa dediğim gibi make-up artist değilim. Acemiyim. Yeni öğreniyorum. Ee, yoruma yardımcı olmak için e, her şeyi belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Çok öpüyorum. Bye bye.
Bunun tadı güzel değil.
<laughs>